Münafık nedir?
Sağ ol.
Münafık nedir?
Hiç anlamını bilmiyorum.
Münafık nedir?
Münafık herkes biliyor nedir hemşerim. Anlatmamıza gerekmez, bizi çekme lütfen.
Münafık nedir?
Münafık. Münafık yani iki yüzlü insanlardır yani. Sana başka, bana başka.
Münafık nedir?
Münafık nedir diyor. Söyle. Dille alakalı. Söyle. İnanmayan işi söyle.
İnanmayan şey tamam.
Münafık nedir?
Kafir. Ne diyeyim daha? Bizim din düşmanlarımız onlar.
Münafık nedir?
Münafık şey değil mi ya? Gavur olanlar. <laughs> Münafık değil abi. Bilmiyorum ki abi.
Münafık nedir?
Münafık nedir? Benim kocam.
Münafık nedir?
Kafir.
Münafık nedir?
Münafık, Müslüman olmayana denilir bildiğim kadarıyla.
Münafık nedir?
Münafık. Abi şeytanın yolunda gidenler hepsi münafıktır.
Münafık nedir?
Münafık. Abi münafık Allah'a inanmayan değil mi? Veya şey olabilir abi. Neydi onun adı? Sanki kendisini çok dindar gösterip gösteriş yapıp ama aslında Allah'a o kadar bağlı olmayan insanlar. Bunu halka veya topluma empoze edenler.
Münafık nedir?
Münafık mı? <laughs> Adamına sordun ya. Söyle, cevap ver.
Burada
Şey yapar yani o kadar anlatır ki münafık etrafında <laughs> çok olduğu için. İki yüzlü ya. Her anlamda iki yüzlü.
Münafık nedir?
Münafık nedir? O ananın ağzı ya. <laughs> Sorulara bak, çok güzel bir şey. Münafık nedir? Çok güzel bir şey. Ya bizim dinimize inanmayan Hristiyanlara diyoruz biz ona, münafıklara, inanmayan kişilere diyoruz genellikle.
Münafık nedir?
Münafığın çok geniş anlamı var yani. Şimdi bir ilmi gözle bakarsan münafık ayrı. Bir de insanların vicdanen baktığı münafıklar var. Yaptığım bütün kötülükler. Nasıl anlatayım? Kısacası vicdanları kabul etmedi. Şiddetle yaptığın şey biz münafık deriz.
Münafık nedir?
Yani Müslüman olup görüp de içinde inanmayanlar.
Münafık nedir?
Münafık İslam'a girmiş olup kelime-i şehadet getirmiş ama iki yüzlü olandır yani. Alt taraftan İslam'ı kötüleyen, münafıklık yapandır yani o kişidir abi.
Münafık nedir?
Münafık mı? İki yüzlü. Yani sözü özü birbirine uymayan, tamam mı? Dış görünüşüyle iç görünüşü birbirine uymayan, yani yalan konuşan. Yani İslami terim olarak da diliyle inandım deyip kalbiyle inanmayan. Tamam mı?
Münafık nedir?
Münafık başkalarının işine karışan, birbirine düşüren ne münafık derler.